Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Neredeyiz? Yine bahçemizdeyiz. Ne topluyoruz? Erik topluyoruz. Şöyle göstereyim. Kayasıları da erimeye başlamış. Şöyle göstereyim. Elmalar bayağı büyümüş. Armutlar maşallah var. Ağaca merdivende kardeşim var Hasan Hüseyin. Şöyle göstereyim. Kayası, aşı. Bunlar maşallah küçücük ama maşallah hüneri çok büyük. Başında yirmi tane yirmi kadar kayası var. Erikler kütür kütür. Yemesi maşallah bir alem. Arkadaşlar hava bugün biraz sıcak. Sıcak ama yine de bahçede çalışıyoruz. Hasan Hüseyin kovan doldu mu?
Var biraz daha olacak.
Şöyle merdiven kurduk arkadaşlar. Ağaç biraz yüksek. Olduğumuz yerde biraz meyilli. Ama güzel erik var ağaçta. Şöyle göstereyim. Bunlar yeni diktiğimiz zeytinler. Şurada yine cevizler var. Şöyle göstereyim.
Abi tamam burası ya.
Kalmadım artık.
Bitiyor tamam.
Şu etekli
Dur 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 kova düşecek.
tamam, asıl dalları biraz aşağı doğru.
Al kovayı.
Alayım mı kovayı? Evet arkadaşlar.
Gel.
Biraz zahmetli ama şöyle. Bak şurada eteklerinde var. Arkanda bak. Tam kafanın üstünde. Çık indiğin yerde bak. Şurada. Bak bak.
Ha.
Şu arada ve şurada bak. Merdiveni biraz geriye çekelim.
Tamam. Dur.
Sen çık da ben kovayı vereyim.
Tutunabiliyor musun? Mer- Dur ayağını az geriye çekeyim merdiven.
Dur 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 hayır hayır.
Kaymasın. Arkadaşlar, bahçemizde mahsul çok.
Okey.
Yemek isteyen buyursun gelsin. Yerimiz, konumumuz belli. Bu paylaştıkça çoğalır.
Abi geçmiş olsun dursun yer tamam.
Tamam değil mi?
Tamam yer ya yeter.
Hadi bereketli olsun. Allah bereket versin.
Seyrek kaldı zaten abi, onlar da yemeklik kalsın.
Aynen, onları da kendimiz yeriz artık.
Gidelim ya yavaş.
Evet, bereketli olsun arkadaşlar. Hasan Hüseyin merhaba de.
Merhaba.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi pazarlar.
Hadi.
Allah'a emanet olun. Kanalıma ve video kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bu yaban hayatında biz bu işi yapacağız. İnşallah selametle kalın.